İslam toplumunun düzeltilmesindeki ilk ve yapılması gereken şey kadınların düzeltilmesi, şuurlandırılması gerek. Kabe imamı olan Abdurrahman Sudeys anlatıyor, diyor ki, Kur'an-ı Kerim öğrettiğim gruba katılmak için küçük bir çocuk geldi. Dedim ki çocuğa, Kur'an'dan ezberinde bir şey var mı? Evet dedi. Dedim ki ona, Amme cüzünden bir şey okur musun? Okudu. Sonra dedim ki, Tebareke suresi ezberinde mi? Yaşı küçük olmasına rağmen okuyuşu hoşuma gitti, beğendim, hayranlığım arttı. Uzun sureleri sordum bu kez. Bakara suresi ezberinde mi? Evet dedi ve hatasız okudu. Bu kez sordum, yavrucuğum sen hafız mısın? Evet dedi. Subhanallah. Ertesi gün velisiyle birlikte gelmesini istedim ondan. Ben hayretlerdeyim. Bir baba nasıl böyle olabilirdi? Nasıl böyle bir çocuk yetiştirmişti? Ve geldi velisi. Babanın gelişi benim için büyük bir sürpriz oldu. Çünkü babanın görünüşü hiç de sünnete uygun yaşıyormuş izlenimi vermiyordu. Sözü ilk olarak o aldı ve dedi ki, biliyorum sen onun babası olduğuma hayret ettin. Ben seni merakta bırakmayacak ve söyleyeceğim. Bu gördüğün çocuğun arkasında 1000 adam değerinde bir kadın var. Ve müjde vereyim sana, evde 3 oğlum daha var ve hepsi Kur'an hafızı. Bir de 4 yaşında bir kızım var, o da amme cüzünü ezberliyor şimdi. Hayret ettim diyor Sudeys. Bu nasıl olur? Dedi ki bana, anneleri çocuk konuşmaya başladığı andan itibaren Kur'an ezberletmeye başlatıyor ve çocukları hep bu yönde teşvik ediyor. Kim önce ezberlerse o günün akşam yemeğini o seçiyor. Kim ezberini önce verirse hafta sonu tatilinde nereye gidileceğini o belirliyor. Kim önce hatim yaparsa o yıl senelik tatile nereye gidileceğine o karar veriyor. İşte böylece çocuklar arasında Kur'an ezberlemede, hatim yapmada tatlı bir yarış ahlakı oluştu. Evet, işte hayırlı evlat yetiştiren saliha kadın hali bu. Eğer kadın ıslah olursa evi, ailesi, yetiştireceği nesiller de ıslah olur.